Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte internetsiz bir oyun. İsmi de Soccer World Champs. İsmi de o. Şimdi hemen başlayalım oyunumuza. Takımımı da göstereyim. İnternetsiz bir oyun. Herkes indirebilir. Takımımı da göstereyim. Böyle. Takımım güzel ve maça başlayalım. Devam ete tıklıyoruz. Yine devam ete. Şimdiki rakibimiz Çehre Atam. Yine oynayacağım. Oyun Bastı şu an, tamam. İşte bu. Arkadaşlar ilk golümüzü atıyoruz. Ben onu yeni indirdim. Daha diyebiliriz. Ah, çok kötü oldu. Kaleci. Muslera. Muslera. Ben öyle diyorum. Kaleci Muslera. Muslera. Hadi. Yine rakip önde. Kaydım mı? Kaydım, kaydım. Kaleci. Yok, başka bir yere gitti bence. Tam bir anda da bastırıyor adamlar. Evet. Şu an Ankara Messi. Evet arkadaşlar, yine top bizde. Pas geçmedi. Pas geçmedi arkadaşlar. Pas geçmedi. Pas geçmedi. Ah, of, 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 of. Hadi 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 hadi. Hadi bir. Aa, yandık son dakikalarda. Son dakikalarda bir orta. Evet. Çok güzel bir vuruş diyecektim arkadaşlar. Evet. Aa! Arkadaşlar yapamadık. Ama neyse, maçı kazandık. Bu bizim için çok güzel oldu. Ronaldo. Arkadaşlar, Ronaldo geldi. Arkadaşlar Ronaldo geldi. Rolando değil arkadaşlar. Ronaldo. Bak. C Ronaldo.
Arkadaşlar bir saniye. Durdurayım. Bir saniye bekleyin. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Çok özür dilerim geç kaldığım için. Ronaldo geldi diye efsanevi sevindim. Çığlık attım arada az. Gerçekten çığlık attım. Ronaldo. Şu an aklım hala almıyor gençler. Cristiano Ronaldo. Ha, tamam, diğer maça başlayalım. Ha tamam, diğer maçtayız. Tıkla tıkla tıkla. Biz yenmeliyiz arkadaşlar. İşte bu. Arkadaşlar. Roberto vuruşu. Roberto. Onlarda sıra. Hayır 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 hayır. Hı, tamam. Aha, kaleci Muslera. Penaltı. Ronaldo. İşte bu. Ronaldo gol atıyor. Yine bir atak geldi. Cristiano Ronaldo. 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 Çok güçlü şut. Evet, şu an ataklara devam ediyoruz. Ay. Arkadaşlar benim oyuncularım. <laughs> Hadi hadi bastır bastıya bastıya. İşte bu bastıyadayız. Ve yapamadım. Aga be. Ay, gole geliyorlar. Gole geliyorlar. Hayır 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 hayır. Hayır. Ay yeter. 2 saattir rakip koşuyor. Kaleci. Aa, biz öndeyiz. Tamam. Çabuk çabuk. Oraya pas. Geçer mi? Geçti. Yürü. Ronaldo. Cristiano Ronaldo. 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 Arkadaşlar gelir mi? 1000 like isterim. Arkadaşlar çok özür dilerim. Atamadım. Hayır. Hayır. Bas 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 bas.
Ya berabere kaldık ya. Of. Açtık. Yapamadık arkadaşlar. Ya of. Tekrardan arkadaşlar. Oradan gol atamadık ya. Orada da direkt be. Direkt. Nasıl direkt ya arkadaşlar? Orası nasıl direkt? Üf. Orası nasıl direkt oldu arkadaşlar? Orası nasıl direkt? Hala aklım ya. Of. Oyuna da yeniden giriyorum. İşte bu tip sorunlarda ben çok sinirleniyorum ya. Of. Arkadaşlar orası nasıl direkt oldu ya? Of, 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 of. Başla. Yapamadık ya, yenemedik. Berabere kaldık. Ya da yendik. Aha arkadaşlar. Tekrarlıyorum bana ne.
İlk siparişine özel 30 TL hediyeyle Ramazan hazırlıklarını indirimli ve kolay yapmanın yolu Trendyol Hızlı Market'te. Hadi hemen sipariş ver.
Ramazan, Ramazan. Arkadaşlar bu arada 11 ayın sultanı Ramazan bayramı kutlu olsun sizlere. Çok hayırlı uğurlu olsun Ramazan bayramı. Ramazan bayramında benim dedem öldü. Ronaldo, Ronaldo gol atıyor arkadaşlar. Bu iş burada biter. Ama ben bitti demeden bitmez. Arkadaşlar 30 metre zing patırt. Tuttum. Bastia işte bu, Bastia Bastia. Arkadaş yine 30 metre Ronaldo, Ronaldo. Aha yine mi biz? Kaleci döndü. Kaleci döndü.
S, S, gel. Kaleci. Dondurma. Aynen hayır. Tutamıyoruz ki adamlara. Kay. Kay diyorum, kaymamış. Ama topu alıyorlar. Aa, 3 olmuşuz ne ara? İşte bu. Bizim takım budur. Nice. Kaleci işte bu dedim ya. Türkçe unuttum. Arkadaşlar. Yürü. Hıçça. Kaleci. Ronaldo, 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 Ronaldo arkadaşlar oyunda bir hata olmuş. Ronaldo. Ronaldo. Evet, bastırıyoruz şu an ama bastırmıyoruz. Bastırıyor. Ana nasıl öldürüyorlar bunlar? Anlamadım. Ha, bir de gole gidiyorlar. Gol iyidir. Ben size dedim bu iyidir. Hem de son dakikalar atmış ya. Yuh. Ama neyse, yendik. 4-0. 4-1. İşte bu. Ön öne geçmişiz. Villar'la Chelsea maçımız. Oy. İstatikler. İkinci küme. Şu an en yüksekte ben varım. Evet arkadaşlar, neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Bugün videomuz sona erdi. Görüşürüz. Sizi seviyorum. Bye.